Tarihi Hasan Paşa Yazma Eserler Müzesi. Ee, bu bina bin dokuz yüz on üç on beş yıllar arasında Çorum Mutasarrıfı tarafından Mecidi Mektebi olarak inşa edilmiştir. Cumhuriyet'in ilanı bin dokuz yüz yirmi üç ile birlikte İstiklal İlkokulu ismi verilerek, e, ilkokula çevrilmiş bir, bu bina, e, yaklaşık doksan yıl sonra, e, Hasan Paşa Yazma Eserleri Müzesi olarak, e, hizmet vermeye ver-, başlamıştır. Çorum'daki yazma eserler, e, bu müzede koruma altına alınmış ve ziyaretçilere açılmıştır. Mimari yapısına geldiğimizde bina bodrum dahil üç kattan oluşmaktadır. E, binanın yapımında özellikle kenarlarda, köşelerde ve pencere çevrelerinde sarı kum taşı kullanılmış, kesme sarı kum taşı. E, diğer bölümlerde ise moloz taş kullanılmıştır. E, bu bina ön taraftan, özellikle doğu tarafından bir girişi bulunmakta, bir de arka tarafta küçük bir girişi bulunmakta olduğunu görüyoruz. Pencereleri kemerli olarak inşa edilmiş, kırma çatılı bir binadır. Ee, yine Çorum'un simge yapılarından biri, hemen Osmancık Caddesi'nin kenarında Ulu Cami'nin kar-, yan çaprazında bulunduğunu biliyoruz. Günümüzde halen müzeyi ziyaret etmek ücretsiz, Yazma Eserler Müzesi olarak hizmet veriyor.